Bu videodaki hikayelerin hepsi gerçek hayatta yaşanmış olup bizzat kendim tarafından olayın kurbanları ile konuşulup teyit edilmiştir. Eğer bu tarz gergin ve korkunç hikayeler sizi etkiliyorsa videoyu kapatabilirsiniz. Aksi takdirde şu an cesaret edip duran kişilere de iyi seyirler diliyorum. Geç kalktığım için hayatım kurtuldu. İlkokuldayken sanırım üçüncü ya da dördüncü sınıfta bir gün annem tarafından telaşla uyandırıldım. Annem uyuyakalmıştı ve beni her zaman sabah uyandıran o olduğu için bu benim de uyuyakaldığım ve servisi kaçırdığım anlamına geliyordu. Hatırladığım kadarıyla okul sabah sekizde başlıyordu ve servisin beni alma saati sabah yediydi. Ama saat altı kırk gibi olmuştu ve ben hala pijamalarımı giyiyordum. Hatta daha henüz kahvaltı bile etmemiştim. Annem bugün servis şoförüne önden gitmesini söyleyip beni okula götürmesine karar verdi. Böylece hazırlanmak için bolca vaktim olacaktı. Yemek masasında oturmuş kahvaltımı yapıyordum. Hala pijamalarımlaydım ve saat altı elli civarındaydı. Her zamankinden yaklaşık on dakika önce servisin geldiğini duyduk. Annem kafasını kapıdan sisli sabahın içine uzattı ve servise bugün gelmeyeceğimiz ile ilgili el işaretini yaptı. Kapıyı kapatıp içeri girdi fakat servis çekip gitmemişti. Kapı çalındı ve annem kapıyı açtığında servis şoförü üniforması giymiş bir adamla karşılaştı. Adam yedek şoför olduğunu, asıl şoförün hasta olduğu için bugünlük yerine geçtiğini söylüyordu. Birkaç dakika erken geldiğini bildiğini, çünkü rotayı iyi bilmediği için erken başlamak istediğini söylemişti. Annem ona geç uyandığımız için beni kendisinin okula götüreceğini açıkladı. Şoför gözle görülür bir şekilde sinirlendi ve zaten programın önünde ilerlediği için birkaç dakika bekleyebileceğini söyledi. Annem hayır, birkaç dakika içinde gitmeye hazır olamayacağımız konusunda ısrar etti ve ona devam etmesini söyledi. Buna sinirlenmiş gibi görünüyordu ama geri döndü ve servise binip gitti. Kahvaltımı yapmaya devam ettim ve bu noktada hala okul kıyafetlerimi giymemiştim. Ama saat tam yedide başka bir servis evimin önüne yanaştı. Annem bunun tuhaf olduğunu düşündü ve onlarla konuşmak için dışarı çıktı. Dehşete düşmüş bir halde içeri geri döndü ama bu konu hakkında hiçbir şey söylemedi ve bana okul için hazırlanmamı söyledi. O zamanlar ne olduğunu bilmiyordum ama annem birkaç yıl sonra bana anlatacaktı. Annem ikinci servise gittiğinde her zamanki servis şoförüm tarafından kullanıldığını ve normalde güzergahta olan diğer tüm çocuklarla birlikte dolu olduğunu gördü. Bu arada diğer servis boştu. Annem şoföre yedek şoförünü ve onun hasta olup olmadığını sordu. Fakat adam ona ben hiç hastayım demedim, benim güzergahımda yedek bir şoför yok dedi. Şoför panik içinde hemen merkezi aradı ve anneme içeri girip polisi aramasını ve bu olayı rapor etmesini söyledi. O gün şoförümün güzergahında kesinlikle kimse yoktu. Bu her kimse büyük olasılıkla beni hedef alan bir çocuk kaçırıcısıydı. Bu konuda bir daha hiçbir şey duymadım. Ama büyük ihtimalle o otobüse binmiş olsaydım ne okula varabilirdim ne de eve ve eğer annem o gün uyuyakalmasaydı ben de o otobüste olacaktım.
O kadın benim hakkımda ne planlıyordu? Bir keresinde arkadaşlarımdan biriyle bara gitmiştim. Henüz yirmi bir yaşıma yeni girmiştim. Bu yüzden o zamana kadar çok fazla bara gitmemiştim. Arkadaşım daha bara gitme yolunda içmeye başlamıştı. Bu yüzden oraya vardığımızda zaten oldukça sarhoştu. Bara oturduğumuzda sevimli bir kız yanımıza geldi. Ardından benimle ve arkadaşımla konuştu. Adının kendisi olduğunu söyledi. Ve gerçekten çok parlak kızıl saçları olduğunu fark ettim. Boyadığını düşündüm. Güzeldi ama doğal değildi. Her neyse. Bu kız benimle ve arkadaşımla flört ediyordu. Arkadaşımın zaten çok sarhoş olduğunu anlayabiliyordu. Dürüst olmak gerekirse ben de sarhoşmuşum gibi davrandım. Çünkü arkadaşımın işine yarıyor gibi görünüyordu. Sadece bedava içki almaya çalışıp çalışmadığını bilmiyordum. Bu yüzden ona fazla paramız olmadığını söyledim. Bize içki ısmarlamayı teklif etti. Bize içki ısmarlamayı devam etti ve benimle arkadaşım arasında kimden hoşlandığı konusunda kafam karışmaya başladı. Çünkü konuşma boyunca bir onunla bir benimle flört ediyordu. Arkadaşım tuvalete gitti. Geri gelmeden önce korumalar tarafından dışarı atıldı. Çok sarhoştu. Kendisi ve ben onunla dışarı çıktık. Ona sürekli kendisiyle gelmesini söylüyordu. Arkadaşım o kadar kendinden geçmişti ki ona zar zor cevap verebiliyordu. Ona çok sarhoş olduğunu ve hiçbir yere gitmesine izin vermeyeceğimi söyledim. Ne olduğunu bilmediği rastgele bir evde akşamdan kalma bir şekilde uyanmasını istemedim. Kendisi onunla ilgileneceğini söyleyerek ısrar etmeye devam etti. Ama ona hayır dedim. Çünkü onunla kalmak zorundaydım. Ondan daha ayıktım ve benim sorumluluğumdaydı. Ona bir yere gitmesinin tek yolunun benim de peşine takılmam olduğunu söyledim. Kıskandığımı veya inat ettiğimi düşündüğünü varsaydım. Ama arkadaşım o noktada zar zor ayakta durabiliyordu ve kendisi ilgisini kaybetti. Hemen benimle flört etmeye başladı ve arkadaşıma onu eve götürmesi için bir taksi tutmayı teklif etti. Ardından da evine yalnız gidebileceğimizi söyledi. Bu noktada birkaç içki içmiştim ve oldukça sarhoştum. Bu yüzden kabul ettim. Arkadaşımı taksiye bindirdik ve arabasına doğru yürüdük. Arabasına giderken hafifçe tökezledim. Vay canına, bayağı sarhoşsun ha, dedi. Ben de gülümseyerek evet dedim. Neden bilmiyorum ama biraz utangaç ve endişeli hissediyordum. Her şey benim için çok kolay duruyordu. Bu yüzden huzursuz hissediyordum. Arabasına bindik ve caddede ilerlemeye başladık. İçki dükkanında durup biraz daha içmek ister misin? Benden olsun diye teklif etti. Zaten içtiğimden daha fazla içmek istemiyordum. Halihazırda kafam iyiydi ve gecenin geri kalanında kendimi taşıyabilmek istiyordum. Bazen sarhoşken kendimi aptal gibi gösteririm. Bu yüzden kendisi de aynı şekilde davranacaktım. Ona zaten yeterince sarhoş olduğumu söyledim ama o ısrar etti. Ezik görünmek istemediğim için bana bir bardak likör ve yanında elma suyu getirmesini söyledim. Dükkana girdi ve bir bardaktan çok daha fazlasını alıp çıktı. Ben de onun daha fazla içmek istediğini ve bu yüzden de bu kadar fazla aldığını düşündüm. Araba yolculuğunda şişeyi bir o, bir ben içiyorduk. Ama o sadece küçük yudumlar alıyordu. Ben de küçük yudumlar almaya çalıştım ama o şişeyi bana daha fazla uzatmaya ve daha fazla içmemi söylemeye devam etti. Bir gariplik hissettiğimden elma suyunu önce bitirip Alkolü elma suyu şişesine tükürüyordum. Sonra da o görmeden camdan aşağı boşaltıyordum. Olduğumdan daha sarhoş gibi davrandığımı bilmesini istemiyordum. Aslında sadece kafam iyiyken benim zil zurna sarhoş olduğuma inanıyordu. Likörden birkaç yudum daha aldım ve şişeyi bitirdim. Araba yolculuğu boyunca ondan bir tepki almak için birkaç kez ona yanlış isimle seslendim. Hiç tepki vermedi. Beni düzeltmeden ona Carla dememe izin vermeye devam etti. Bazı nedenlerden dolayı başlangıçta isim konusunda bana yalan söylediğini düşündüm. Arabayla evine gittik. Ayağım takılmış gibi yaptım ve ön kapıya doğru tökezledim. Beni tutarak içeri girmeme yardım etti. Kilitli olmayan ön kapısını açtı. Evine girdik ve ön kapısını kapattı. Ardından da kilitledi. Bunun garip olduğunu düşündüm ama kimsenin bizi görmesini istemediğini varsaydım. Ona banyoyu kullanmam gerektiğini söyledim. Banyosuna girdim. Kapıyı kilitledim ve aynaya baktım. Kendimi garip ve bir şeylerin ters gittiğini hissediyordum. Ses çıkarmak için lavaboyu açtım ve içtiğim likörü kustum. Şifonu çektim. Lavaboya gidip ayılmak için musluk suyunu ellerimle içmeye başladım. Sarhoş olmak istemiyordum ama yine de kendisiyle takılmak istiyordum. Bu yüzden sarhoş gibi davranmak istedim. Lavaboyu kapattım ve onun biriyle konuştuğunu duyabiliyordum. Zil zurna sarhoş, zar zor ayakta durabiliyor. Sen yap. Kiminle konuşuyordu ve ne yapacaktı? Banyodan çıkıp oturma odasına doğru yürüdüm. Salona adımımı attığım anda onu başka bir odaya girerken gördüm. Tek görebildiğim kafasının arkasıydı. O garip, çok parlak kızıl saçları başka bir odaya giriyordu. Yüzünü falan göremedim. Sadece odaya doğru hızlıca yürüdüğünü gördüm. Oturma odası oldukça karanlıktı. Hey, nereye gidiyorsun? Sarhoşmuşum gibi geveledim. Karanlık oturma odasına geri döndü ve bana doğru yürüdü. Hadi odama gidelim dedi. Parlak kızıl saçlarına ve sonra gözlerine baktım. Gözleri ve yüzü farklıydı. Aynı saçlara sahip başka bir kızdı. İşte o zaman fark ettim. Aynı peruğu takan başka bir kızdı. Başından beri o kızıl, doğal olmayan saçlar peruktu. Her ne sebeple olursa olsun daha önceki kız da değişmişti. Kalbim duracak gibi oldu. Ama farklı bir kız olduğunu bilmiyormuş gibi görünmeye devam ettim. Ona gülümsedim ve sadece bir kez daha tuvalete gitmemi gerektirdiğini ve çok sarhoş olduğum için özür dilediğimi söyledim. Sorun değil, acele et. Banyoya girdim ve kapıyı kilitledim. Yine birine bir şeyler fısıldadığını duydum. Bu sefer sanırım bir erkek sesi fısıldadı. Açıkçası tam olarak ne dediğini dinlemeye konsantre olmadım. Yarım yamalak bir şeyler oluyordu ve o evden çıkmam gerekiyordu. Banyo penceresini açtım ve doğruca dışarı atladım. Ve hayatımda hiç koşmadığım kadar hızlı koştum. Arkama falan bakmadım. Sadece arka bahçeye doğru koştum. Çitlerden atladım, başkasının arka bahçesinden geçtim, bir yola girdim ve ana yola doğru koştum. Ana yolda yirmi dört saat açık bir mağaza görene kadar koşmaya devam ettim. Mağazanın önünde durdum. Bir taksi çağırdım ve kendi evime gittim. Bu olaydan sonraki gün neler olduğunu görmek için birkaç arkadaşımla birlikte olayın olduğu eve geri döndüm. Orada kimse yoktu. Araba yok, insan yok, hiçbir şey yok. Sadece boş bir ev. Sonunda evin yazlık bir kiralık ev olduğunu ve o insanlar her kimseye o eve girip sadece o gece kullandıklarını ve bir daha geri dönmediklerini öğrendim.
Burada gönderiyi paylaşan kişinin bize sorduğu soruyu size soruyorum. O gece o ve onlar ne planlıyordu? Amaçları neydi? Neden arkadaşını ve onu sarhoş etmeye çalışıyorlardı? Eğer gasp ediyor olabilir diye düşünürseniz olamaz çünkü içkilerini ve taksi parasını ödedi. Peki neden aynı peruğu giyen iki farklı kız vardı? Ayrıca o erkek sesi neydi? Bir katilin ölüm listesindeyim. Yıllar önce, liseden sonra hayatımda kötü bir kısımdaydım. Koruyucu ailem mezun olduktan sonra beni evden atmıştı. Kalacak bir yer bulmam için yardım etmediler. Ben de birkaç ay boyunca arabamda yaşadım. Bir gün iş yerimde metalci birkaç adamla tanıştım. Onları şehirde görmüştüm ve diğer tüm arkadaşlarım da kim olduklarını biliyordu. Herkes onları severdi. Birkaç ay içinde arkadaş olduk ve bana yanlarına taşınmamı teklif ettiler. Ben de kabul ettim. Şimdi geriye dönüp baktığımda
Keşke arabamda kalsaydım diyorum.
İki oda arkadaşım Andrew ve Seth adında kardeşlerdi. Bir müzik grubundalardı. Ayrıca okültizm ve bu tarz şeylere inanıyorlardı. Burada minik bir parantez açayım. Okültizm, bilim ve dinde olmayan şeylere inanmak demektir. Astroloji ve astral seyahat, çakra, meditasyon falan yani. Neyse konumuza dönelim. Ben bu tür şeylere hiç inanmadım. Ama kimseye neye inanması gerektiğini söyleyecek biri değilim. Birkaç ay boyunca onlarla kira ödemeden yaşamama izin vermişlerdi. Ben kimdim ki şikayet edecektim? Genç erkeklerle dolu bir evdeki tek kadın olarak her zaman arkamı kolluyordum. Kime güvenebileceğinizi asla bilemezsiniz. Görünüşe göre endişelenmekte haklıymışım. Zamanla arkadaşları bizimle daha uzun süreler, bazen haftalarca kalmaya başladı. Arkadaşları okulda birlikte gittikleri başka bir grup kardeşti. Toplamda beş kardeş vardı ama sadece ikisi sürekli bizimle kalıyordu. Küçük kardeş Mark çok kibardı. Kendinden sonra temizlik yapar ve ev işlerine her zaman yardım ederdi. Diğer kardeş Adam zihinsel sorunlarla dolu bir kafaya sahipti. Görünüşe göre geçmişte kötü pudra şekerleri kullanmış ve bu durum dini türden bir psikoza dönüşmüştü. Hatta bir kadına İncil'le saldırdığı için hapse girmişti. Sık sık gözlerinizin içine bakar ve nasıl öleceğinizi görebildiğini söylerdi. Bir keresinde bana bir şeytan tarafından ele geçirildiğimi ve ruhumun temizlenmesi gerektiğini söylemişti. Evdeki herkes onun bu sorunları olduğunu biliyordu ama o onların arkadaşıydı. Zor zamanlarında ona yardım ettiler ve kalacak bir yer verdiler. Aksi takdirde sokaklarda olurdu. Bana anlattığı şeylerden sonra onun yanında hep tetikteydim. Başka hiç kimse benim kadar endişeli görünmüyordu. Olmalıydılar. Millet, videoyu kısa bir şekilde bölüyorum. Muhtemelen bunu duymaktan nefret ediyorsunuz. Ben de çok hoşnut değilim ama söylemek zorundayım. Eğer abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenip minik de bir yorum bırakabilirsiniz. O zaman videoya geçelim.
Bir gün uyuyordum ve telefonum çaldı. Arayan patronumdu. İşe bir saat erken gelip gelmeyeceğimi sordu. Saat daha on iki idi. Beş parasızdım ve yapacak daha iyi bir şeyim yoktu. Bu yüzden de kabul ettim. Kalktım ve gitmek için hazırlanmaya başladım. Oturma odasına girdiğimde Mark ve Andrew'in kanepede, Adam'ın ise yerde, televizyonun yanında oturduğunu gördüm. YouTube'da kutsal kitap videoları izliyordu. Bu oldukça olağan bir durumdu. Ben de işime baktım. Vedalaştım ve işe gitmek için ayrıldım. İşteki vardiyam neredeyse tamamlanmak üzereyken telefon çaldı. Patronum açtı. Telefonu bana uzattı ve şöyle dedi. Senin için. Ben sadece bir kasiyerdim. Bu yüzden telefonumdan bana ulaşamayan bir arkadaşım olduğunu düşündüm. Telefonu açtım ve tanımadığım bir erkek sesi duydum. Merhaba, ben Komiser Williams. Bugün dairenizde bir şey oldu ve bu konu hakkında konuşmak için karakola gitmeniz gerekiyor. Hemen işten ayrıldım. Kardeşlerden birinin pudra şekeri satmaktan ya da başka bir şeyden tutuklandığını sanmıştım. Çok yanılmışım. Karakola gittim ve içeri alındım. Bir memur bana kameralı küçük, soğuk bir odaya kadar eşlik etti. Bana bir su verdi ve yaklaşık otuz dakika boyunca beni yalnız bıraktı. Neler olabileceğini düşünmekten aklım başından gidiyordu. Tekrar içeri girdi ve bana Adam'ın Andrew'i saat bir sularında bıçaklayarak öldürdüğünü söyledi. Şok olmuştum. Olaydan bir saat önce evden çıkmıştım ve her şey yolunda görünüyordu. Bir kavga olup olmadığını sordum. Dedektif bana kavga olmadığını ve olayın aniden gerçekleşmiş gibi göründüğünü söyledi. Polise ifademi verdim ve gidecek hiçbir yerim olmadan oradan ayrıldım. Hala şoktaydım ve aklım karışmıştı. Evimiz bir suç mahalliydi. Bu yüzden polis bana olayla ilgili herhangi bir bilgi vermediği için haber bültenini izlemek üzere başka bir arkadaşımın evine gittim. Sonraki birkaç gün içinde bilgiler açıklanmaya başladı. Adam, Andrew'i sadece bir kez bıçaklamamıştı. Defalarca bıçaklamıştı. Cinayetten sonra elinde hala cinayet silahı olduğu halde yola doğru koştu. dokuz yüz on biri aradı ve onlara ne yaptığını anlattı. Haber bültenini dehşet içinde izledim. Dengesiz olduğunu biliyorduk ama bu vahşi cinayeti tamamen itiraf etmiş ve polise not defterini vermişti. Görünüşe göre tüm kardeşlerini, oda arkadaşlarını ve beni öldürmeyi planlıyordu. İçimize şeytanların girdiğini ve bizi kurtarmanın tek yolunun bu olduğunu düşünüyordu. Neyse ki diğer kurbanlardan hiçbiri o gün orada değildi. Mark ne yazık ki cinayete tanık oldu. Ama şans eseri kaçtı. Patronumdan o telefonu almamış olsaydım bugün hayatta olmazdım. Ve video burada bitti. Birbirinden ilginç ve garip üç tane hikaye gördük. Bizzat kendim okurken ve o kişilerle konuşurken bayağı garip buldum bu hikayeleri. Yani gerçek olacağını hiç inanmadığım şeylerdi. Ve cidden hayat çok garip. Bu geç kalan kızın hikayesindeki gibi yani bir on dakika bile, bir uyuyakalma bile sizin hayatınızın kurtulup kurtulmadığını belirleyebiliyor. Cidden çok ilginç. Ve orada adamı sarhoş edip kaçırmaya çalışan kişiler de yani muhtemelen organ mafyası falan. Cidden gerçek dünya çok ürkütücü bir yer. <laughs> Neyse, video burada bitti. Video gerçekten bitti. Sosyal medya hesaplarım burada. Beni takip edebilirsiniz. Ayrıca Discord ve Reddit gruplarımız da aşağıda açıklamada var. O zaman diğer videoya kadar hoşça kalın.